Herkese merhabalar. Bu videomda size gate nokta io fon şifresi sıfırlamayı göstereceğim. Aslında bu video, bu konu hakkında daha önce video yapmıştım ama o video biraz karışık. Aslında karışık değil ancak bu işte yeni olanlar için tam anlaşılabilir değildi galiba. Bunun için birkaç ay sonra tekrardan düzenli ve daha basit bir şekilde hemen hızlıca nasıl yapılabileceğini göstereceğim. Eğer hala Gate nokta io'ya üye değilseniz yüzde yirmi paylaşımlı referans kodumla üye olabilirsiniz. Açıklama kısmında olacak. Ee, aslında bu fon şifresi Gate nokta io'nun sizleri, yani bizleri korumak için kullandığı bir olay. Ee, işte çalınmalara falan karşı sadece kendi bildiğimiz bir fon şifresini en son onaylatıyor ki hani her türlü güvenlik önlemini almış olalım. Şimdi bunu sıfırlamanız için ya da belirlemeniz için şuradaki profil fotoğrafınız kısmına gelin. Buradan Security Verification kısmına tıklayın. Buradan bu gelen sayfadan aşağıya doğru inin. Burada fon şifresi var, görüyorsunuz. E, bunu size bir daha sormasını istemiyorsanız asla seçerek sayfa yenilendiğinde tekrar buraya gelin ve değiştir kısmı var şurada, bakın. Buna basın. Böyle bir sayfa açılıyor. Eğer şifreyi biliyorsanız ve değiştirmek istiyorsanız buraya eski şifrenizi, işte yeni şifrenizi ve e-postanı falan girerek yapabilirsiniz. Eğer hiç bilmiyorsanız, şifrenizi belirlemediyseniz falan buradan şifremi unuttum kısmına tıklayın. Burada iki şekilde sıfırlayabiliyorsunuz. Birincisi mail yoluyla, birincisi, ikincisi de e, telefon numarası yoluyla. Bu kullanıcı adı dediği kısma e, hesabınızın e-mailini ya da gördüğünüz gibi telefon numarasını yazın diyor. Buraya da zaten direkt e-postanızı ve e, oturum açmada kullandığınız şifreyi, fon şifresini değil, gireceksiniz. Yine telefonla yaptığınız yerde yine aynı şekilde e, kullanıcı adı kısmına e-postanızı ya da telefonunuzu, e-postanızı girin. Muhtemelen o çalışacaktır. Buraya telefon numaranızı ve yine aynı şekilde oturum açmakta kullandığınız şifrenizi. Bakın bu fon değil. Bundan sonraki adımda da fon şifrenizi isteyecek zaten, belirlemenizi isteyecek zaten. O şekilde e, fon şifrenizi sıfırlayabilirsiniz. Gayet e, aslında basit. Tekrar gösteriyorum. Gate nokta io'nun ana sayfasına geldik. Diyecektim ki oturumdan çıkış yaptı. Her neyse işte buradan gelen e, fotoğraf kısmından geliyorsunuz. Security Verification'a tıklayıp aşağıya fon şifresi. Oradan işte değiştir. Oradan eğer şifrenizi hiç bilmiyorsanız unuttum şeklinde girerek yine aynı şekilde adımları takip ederek yapabilirsiniz. E, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım yardımcı olmuştur.